Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bundan bayağı bir zaman önce ben bir tane video attım. Volkswagen Passat'ta anahtarı içeride bırakırsanız camı kırmadan veya bir çilingir çağırmadan aracı açamazsınız diye bir video attım ve onun altında o kadar linç yorumları var ki aslında adamlar haklı. Biz bu kanalda hiçbir zaman kurgu yapmadık, hiçbir zaman rol yapmadık, şov yapmadık. Ama işte demek ki öyle yapmak gerekiyor. O video kaç izlenmiş?
üç yüz bin.
Milyon var neredeyse, değil mi? Meğerse bu işin kolayı varmış, biz bilmiyormuşuz. Şu anda kapılar kapalı değil mi? Bak bakayım açık mı? Kapalı. Şimdi aç bakalım. Kolay varmış, biz bilmiyormuşuz. Say. bir, iki. Bak ön sol üç. Arka iki. Yani biz boşuna uğraşmışız.
Bir,
iki, üç, ön.
bir, iki.
Aa bak açıldı. Yani ben buradan kumandaya basıyorum, kameranın arkasında açılıyor. Yani biz de mi bunu çekelim? Biz de mi sizleri kandıralım? Güzel dostlarım, sayın takipçilerim, sevgili abilerim, kardeşlerim. Yani biz de buradan böyle şak açalım. Hani bu şekilde açıldı diye sizleri mi kandıralım ki? O videoda doğru olan şeyi aksatamadık. Oradaki vermek istediğimiz sinyal aslında şuydu. Abi anahtarı arabada unutmayın sinyaliydi. Bir, ikincisi o videoyla yine alakalı ee, işte şu araçta bagajda unutulduğu zaman kapanmıyor. Tamam, kabul, bunu da biliyoruz ama çektiğimiz araç maksimum iki bin on, iki bin on bire kadar çıktı diye hatırlıyorum. Passat B altı. O araçlarda bagajda unuttuğunuz zaman kapanıyor arkadaşlar. Zaten biz bunu hani bütün araçlarda bu şekildedir diye çekmedik. Bizim araçta da şu anda bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Kapanıyor mu, kapanmıyor mu onun denemesini de yapacağım, bilmiyorum. Şu önce şu camları bir açalım. Şimdi bagajı açtım. Aç bagajı çocuğum. Kaldır. Anahtarı bıraktım arabanın içine. Yani bagajda bıraktım olarak sayalım. Ya da bagajda özel bir sinyal var da biz mi bilmiyoruz. Kapat. Tekrar aç bakayım. Açılıyor. Tekrar kapat. Bir saniye, araba zaten açık. Arabayı kapatacağız önce. Kapattık. Önce bagajı açalım. Bekle. Sadece bagajı açtık şimdi. Açtın mı? Anahtarı bıraktık arabanın içinde. Kapıya bakalım. Kapat.
Aç. Bakın sinyal verdi ve kapattı. Bitti. Anahtar kaldı arabanın içinde. Yani neymiş? Demek ki kapanıyormuş. Sadece son birkaç yılda çıkan araçlarda anahtarın sinyalini görür. Ve start stoplu araçlarda büyük ihtimal anahtarı görüyor aracın içinde olduğunu ve kapanmıyor olabilir ama yani çoğunlukta araçlarda anahtarı bagaja koyarsanız kapı kapanır ve uğraşırsınız. Ondan sonra bir, iki, üç videoları izler. Ya biz de farklı bir şey bekliyorduk diye Arslan Usta'yı linç edersiniz. Hiç yakıştıramadım. Tabii ki bunu yapan benim sadık takipçilerim değil. Bizi bilmeyen, tanımayan, ilk defa o videoya gelmiş. Aa, bu usta da farklı bir şey gösterecek herhalde, okus fokus da kapıyı açacak düşüncesiyle gelen arkadaşlar bunu yapıyorlar. Onu da biliyorum ama yani öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani şu kapının hangi araçta olursa olsun bu kapının buradan saydırarak, şifrelendirerek açılabilmesi için siz bu kapıyı çektiğinizde bu kolu okuyan bir sensör olması lazım içeride. Öyle bir sensör yok. Bunlarda sadece içeride bir tane switch var. Switch açılıp kapa, yani açık mı kapalı mı onu görüyor. Yani senin kolunu okuyan herhangi bir şey olmadığı için öyle bir dünya yok. Saydırıyor, oradan arkadaşım biri basıyor düğmeye. Ha ne, kapıyı açtık. Yok öyle bir şey. Yani biz de mi böyle mi yapalım? Bu şekilde yaparsak mı takdir edileceğiz? Linç yemeyeceğiz. Kandıralım mı? Şov mu? <clears throat> Kurgu mu yapalım? Şov mu yapalım? Yani bunlar tabii ki bize göre değil ama o videonun altındaki yorumları hepiniz okuyup bakabilirsiniz. Kimler neler neler yazmışlar. Allah'tan böyle aşırı küfürlü olanları YouTube direkt spam'a düşürüyor. Ben de görmüyorum, siz de görmüyorsunuz ama yine de bayağı böyle kırıcı olanlar da var. Söyleyeceklerim bu kadar. Bizim kanalımızda kurgu yok. Bizim kanalımızda her şey doğal ve son zamanlardaki çektiğimiz videoları şöyle söyleyeyim ben size. Video montaj programında sadece birbirine yapıştırıp yayınlıyoruz. Yani işi artık o kadar büyüttük ki videoyu çekiyoruz, birleştiriyoruz. Herhangi bir kesim yapmadan sizlerle paylaşıyoruz ve paylaşmaya devam edeceğiz. İstediği kadar parazit olsun, isteyen istediğini yazsın. Bu kanal sizlere faydalı olmak için kuruldu, açıldı. Yaklaşık iki yıldır hizmet veriyor ve vermeye de devam edecek. Çünkü neden? Yani onun bunun ne dediği bizim için çok önemli değil. Evet, o videodan da bahsettim. Yani anahtarı içeride unutmayın sinyali vermeye çalıştık ama maalesef insanların beklentileri çok farklıymış. Biz okus fokus yapacağız, kapı açılacakmış. Öyle bir şey olmadığı için öyle bir şey de tabii ki göstermedik. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Hoşça kalın arkadaşlar.